Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'e 4 tane Ozmo Kornet aldım. Şimdi Elif içeride bir şeyler izliyor. Elif'e bunları götüreceğim. Ama hemen öyle vermek yok. Bunları saklayacağım evin içinde. Bakalım Elif bulabilecek mi? Şimdi ben bunları Elif'e götürüyorum.
Hadi bakalım, ben hazırım. Gidiyoruz. Elif. Elif. Şaşkın, ne yapıyorsun sen burada? Bak, sana 4 tane Ozmo Kornet aldım. İstiyor musun bunları? Evet, istersin tabii ki de. Arkadaşlarına bir merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunları vereceğim sana ama bir şartla, tamam mı? Ben bunları burada saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın, tamam mı anneciğim? Hadi kapat o zaman gözünü. Telefonu bırak şimdi. Bırak. Evet. Kapat gözlerini. Ama bakma, tamam mı? Hayır, kapat. Kapat gözlerini Elif. Bakma, ben bunları saklayacağım şimdi. Kapat kapat. Hayır, böyle arkana Niloya doğru kapat gözlerini. Yumul, evet. Aferin, yum oraya gözlerini. Ben şimdi... Ama bakma kesinlikle. Bunları nereye saklasam, nereye saklasam, nereye saklasam. Şuradan bir tanesini başlayalım. Kırmızı. Bakmıyorsun değil mi Elif? Bakma. Bir tanesini bu oyunun içine saklayalım. Elif bakma sakın. Diğerini şuraya saklayalım. Bir tane kaldı, onu da buraya saklayalım. Bakmadın değil mi Elif? Aferin sana. Hadi 4 taneydi, 4'ünü de sakladım. Hadi bakalım, bulmaya çalış. Ben şu telefonu alayım şuradan. Hadi bakalım. Nerede olabilir? Hadi başla. Elif sen baktın mı? Bakmazsan onu bulamazsın Elif. Bir tanesini buldun. Ama sen kesin bakmışsın bence. Tamam, Nilo'nun yanına koy. Bulduklarını buraya bırak. Ver anneciğim bulduklarını bana. Efendim? Bulacaksın diğerlerini. Buna bakmışsın demek ki. Hadi bakalım, çok yaklaştın ama. Yanlış yerde arıyorsun Elif. Bulamazsın çünkü orada değil. Birazcık şöyle bak bakalım etrafına. Hadi bakalım. Uzaklaşma bence fazla. Fazla uzaklaşma bence. Oralarda değil Elif. Gel gel. Oralarda değil, gel. Gel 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 gel. Bu taraflara bak, tamam mı anneciğim? Hadi yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Bak o zaman. Yok mu? Diğer yastıklara bak. Aa, bir tanesini daha buldun. Aferin sana. Ver onu da bana. Aferin. Diğerleri nerede? 2 tane kaldı, tamam mı? Bu 1, 2, 4 taneydi. 2 tane daha var, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Bulmaya çalış. Bak burada çok yakınsın Elif. Buralarda ara bence. Bak bence birazcık bak ama bakmadan geçiyorsun. Bak bakalım, bak bak bak. Birazcık bak şöyle etrafına. Elif bak bakalım etrafına birazcık. Şuralarda olabilir mi acaba? Bak birazcık anneciğim. Arkanda ne arıyorsun? Birazcık şöyle eğil bakalım. Göremiyor musun Elif? Bak orada anneciğim. Evet, üçüncüyü de buldum benim yardımımla. Ver bakalım onu da bana.
Ver. 3 tane oldu. Son bir tane daha kaldı, tamam mı? Şimdi bu 3 taneyi buldun. Bir tane daha bulacaksın. Hadi bakalım. O da nerede acaba? Ara ara ara. Sana ipucu vereyim mi Elif? Elif gel gel, uzaklaşma, sana ipucu vereceğim, tamam mı? Bence o da yastıkların arkasında.
Yastıkların arkasına bak bence.
Hadi son bir tane kaldı Elif. Hadi yastıkların arkasında olabilir o da. Hadi bakalım. Ama orada oraya baktın. Diğer yastıklara bak. Elif diğer yastıkların altına bak anneciğim. Yok mu? <laughs> Ama oraya bir tane koydum zaten. Onu da buldun sen. Hadi bakalım. Başka yastık yok mu Elif bu evde? Buradaki yastıklar olabilir mi acaba? Hadi bakalım, bak o zaman. Bak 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 bak. Yok mu? Orada da yok. Bak bakalım, bak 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 bak. Aa, onu da buldun. Aferin sana. Dördünü de buldun değil mi Elif? Başka yok. Aferin sana.
Şimdi bundan bir tanesini kahvaltında yaptın. Sana vereceğim. Tamam mı anneciğim? Arkadaşlarına bir bay bay yap o zaman.
Bak bak bak.
Ama öyle değil. Bakarak yap arkadaşlarına. Elif.
Bye bye bye. Bye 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 bye. Görüşürüz arkadaşlar.